Ozan, ne yapmaya çalışıyorsun sen?
Ne? Ne saçmalıyorsun Sitare? İki dakika bırak nefes alayım. Kafamı toplamaya çalışıyorum ben.
Hayatımızı mahvetmeye çalışıyorsun. Kim sokuyor senin aklına bunları? Abin sokuyor değil mi? O doğrucu Davut abin sokuyor aklına.
Ya Müjgan biz ne yapıyoruz? Çok ayıp oluyor yani.
Bekle. Bekle.
Ne saçmalıyorsun Sitare? Yani annemin mektubu, abimin vedası biraz sarstı. Suç mu?
Ailen sana iki duygu sömürüsü yaptı diye sen de hayatımızı mahvetmeye karar verdin. Zeynep'e her şeyi itiraf edecekmiş.
Ne?
Ne olacak Zeynep'e her şeyi itiraf edince? Aramızdaki her şeyi söyleyince ne olacak? Beyaz sayfa açacakmış.
Ne, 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 ne demek istiyor?
Ne olacak zannediyorsun ha? Madalya mı takacak sana? O beyaz sayfayı yırtıp atmayacak mı zannediyorsun? Ah Zeynep'ciğim, mutluluklar dilerim. Ha bu arada manevi annen ve ben nişanlın olarak seni çok güzel pışpışlıyoruz.
Ha, hayır. O, olam, olamaz.
Yakında yasak aşkımızın beşinci yılını kutlayacağız. Ha, hazır nişanlanmışken hadi gel beraber kutlayalım, öyle mi? Harika bir nişan hediyesi. Harika, bravo.
Ne saçmalıyorsun sen? Nereden çıktı bunlar sen? Sen kıskanmaya mı başladın yine beni? Sen nişanı kıskandığın için mi böyle yapıyorsun? Hani kıskanmıyordun? Hani Zeynep'i o kadar kıskanmıyordun ki sevgiline, kendi sevgiline verebiliyordun rahatlıkla? Yatağa atınca sorun yok ama nişan takınca mı bir anda dert oldu? Sen bunca zaman sonra neden yeniden beni kıskanmaya başladın? Neden tam Zeynep benim olmuşken onu elimden almaya çalışıyorsun?
Zeynep, tatlım çok üzgünüm ama senin gözünü açmak zorundaydım.
Asıl sen ne saçmalıyorsun ya? Ya nasıl bir oyun oynuyorsun ya?
Oyun oynayan ben değilim, sensin. Hazmedemiyorsun.
Bundan bahsediyorum. Attığım mesajdan bahsediyorum. Zeynep'e her şeyi anlatacağım demişsin ya, işte bundan bahsediyorum.
Sitare telefonum yok.
Tuzak.
Sen benim annemdin.
Zeynep bak ben bunu nasıl açıklarım bilmiyorum. Ama gerçekten ben... Ben seni kırmak hiç istemem.
Sen beni kıramazsın. Senlik bir şey yok. Sen kırdın ama. Ben sana güvenmiştim. Şu hayatta kimseye güvenmediğim kadar. Ben seni olmayan annemin yerine koymuştum. Benim bir annem yok ama Sitare Hanım var demiştim. Ben sana inandım. Sevgine inandım. Şefkatine inandım. Beni sevdiğine inandım.
Zeynep bak eğer açıklamama izin verirsen...
Dinledim. Ben seni aylarca dinledim. Elimi tutup beni bağrına bastığın ilk günden beri ben bir tek seni dinledim. Senin sözüne inandım. Onu bile. Doruk'u.
Hayatımın ilk aşkını senin sözünü dinleye dinleye kaybettim ben. Senin sözüne inandım. Ama o da yalandı değil mi? Beni kendi ellerinle Ozan'a teslim etmek içindi. Değil mi?
Zeynep bak. Lütfen biraz sakinleşelim ve açıklamama izin ver.
Zeynep'ciğim gel tatlım, bu saçmalıkları daha fazla dinlemene gerek yok.
Sen yaptın. Bize tuzak kurdun değil mi?
Zeynep'e karşı kurulan iğrenç, pis, çirkin oyunları bozdum diyelim.
Zeynep bak. Oradan bakınca ne kadar e, çirkin göründüğümüzü biliyorum.
Bilemezsin. Buradan bakınca nasıl gözüktüğünü gerçekten bilemezsin.
Zeynep.
Midemi bulandırıyorsunuz.